Bir zamanlar iki bin sekizin sonlarına doğru kripto paraların ve blockchain teknolojisinin doğuşuyla birlikte birisi veya bir grup dahiyane zihin dünya finans sistemini sarsacak bir fikir üzerinde çalışıyordu. Adını Satoshi Nakamoto koyan bu gizemli figür bilgisayar bilimleri ve kriptografi alanlarında derinlemesine bir anlayışa sahipti. Satoshi'nin hikayesi bir akşam yalnızca bir internet bağlantısı ve bir bilgisayar ekranıyla başladı. iki bin sekizin Ekim ayında Nakamoto'nun ellerinden çıkan bir makale Bitcoin, bir elektronik nakit sistemi başlığını taşıyordu. Bu makale merkezi otorite olmadan çalışabilen, şeffaf ve güvenli bir dijital para biriminin nasıl inşa edileceğini detaylandırıyordu. Bitcoin ağı iki bin dokuz yıllarında Nakamoto'nun çıkardığı ilk blok olan Genesis Block ile faaliyete geçti. Ancak Nakamoto'nun kimliği hiçbir zaman ortaya çıkmadı. E-posta adresleri ve internet üzerinden yapılan tüm iletişimler bir gizem perdesi ardında saklanıyordu. Bitcoin topluluğu Satoshi'nin işine saygı duydu ve onun gizliliğine riayet etti. Ancak Nakamoto'nun kayboluşu iki bin on birin ortalarında gerçekleşti. O günden bu yana Satoshi Nakamoto'nun kimliği ve nerede olduğu konusunda herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Nakamoto'nun kayboluşu Bitcoin topluluğunda çeşitli teorilere yol açtı. Kimi insanlar Satoshi'nin gerçek bir kişi değil, bir grup veya hatta bir yapay zeka olduğunu düşündü. Ancak Nakamoto'nun bıraktığı bu dijital miras kripto paraların ve blockchain teknolojisinin önünü açtı. Satoshi Nakamoto'nun hikayesi bilinmezliği ve gizemiyle dolu bir destan olarak kaldı. Belki de bu hikaye bir deha tarafından başlatılan bir devrimin sadece birinci bölümüydü. Ancak bugün Satoshi Nakamoto'nun kim olduğunu bilmemiz mümkün değil. Belki de bu kripto paraların gerçek güzelliklerinden biri. Bilinmezlik ve özgürlük. Bitcoin ağı böylece aktif hale geldi ve dijital altınının serüveni başladı. İlk başlarda Bitcoin'in değeri neredeyse sıfırdı. Fakat hızla gelişen bir topluluk ve giderek artan talep Bitcoin'in değerinin katlamasına neden oldu. Bir gün Florida'da bir programcı olan Laszlo Hanyecz on bin Bitcoin karşılığında iki pizza satın aldı. O zamanlar bu bir çılgınlıktı. Ancak bu olay Bitcoin'in gerçek dünyada kullanılmaya başlandığı ilk anlardan biriydi. Bitcoin önce spekülasyon ve yatırım dünyasında bir fenomene dönüştü. Her geçen gün yeni kullanıcılar ve işletmeler bu dijital altına katılmaya başladı. Madencilik adı verilen süreç başlangıçta sıradan bilgisayarlarla yapılıyordu. Ancak rekabet ve zorluk seviyeleri arttıkça A S I C gibi özel donanımlar devreye girdi. Madencilik şehirler boyunca devasa veri merkezlerine evrildi. Madenciler karmaşık matematiksel problemleri çözerek yeni bitcoinleri dolaşıma sürdüler. Ancak bu süreç enerji tüketimi ve çevresel endişelere neden oldu. Topluluk bu sorunları aşma yollarını bulmak için çalışmaya başladı. Günümüzde Bitcoin ve kripto paralar finansal dünyamızı kökten değiştirmeye devam ediyor.
Belirsizlikler ve zorluklar olmasına rağmen Satoshi Nakamoto'nun başlattığı bu hikaye dijital dünyanın altınının sonsuz potansiyelini keşfetmeye devam ediyor. Ve bu belki de sadece bir başlangıç.